Rize Özel Bahçeşehir Koleji hem başarıları hem de ödülleriyle adından söz ettirmeye devam ediyor. Ailelerin yoğun isteği üzerine iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş erken çocukluk programı kapsamında Bahçeşehir Koleji kapılarını üç yaş grubu öğrencilerine açıyor.
Kampüsümüzde dört yaştan itibaren öğrencilerimize eğitim veriyoruz. Artık önümüzdeki eğitim öğretim yılında keza gelen yoğun istekler üzerine üç yaş grubu öğrencilerimizi de eğitime kazandırma adına bir karar aldık. Bu doğrultuda çok heyecanlıyız. Bütün yatırımlarımızı ve fiziki alanlarımızı bu yönde geliştirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında üç yaş grubu öğrencilerimizin gelecekteki o ilk adımlarını güvenle atmalarını sağlayacak olan eğitim sistemimizi onları buluşturacağız. Bu konuda onların bir birey olma yolunda ve yirmi birinci yüzyıl becerileriyle donanmış eğitim sistemimize kavuşmaları adına gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Bahçeşehir Koleji öğrencilerini çok fazla önemsiyor. üç yaş grubu öğrencilerini de heyecanla bekliyor.
üç yaş eğitimi çok çok kıymetli ve önemlidir. Çocukların okul hayatında ve eğitim hayatlarında ilk adımları olarak karşılarına çıkıyoruz. E, bu doğrultuda e, uzman kadromuzla, e, eğitim içeriklerimizle, e, kurumsal yapımızla öğrencilerimizle birlikte güzel bir eğitim süreci bizleri bekliyor diye düşünüyoruz. E, keza bunu ilan ettikten sonraki süreçte de çok fazla taleple karşılaştık. E, yoğun bir görüşme e, sürecimiz var. üç yaş grubu öğrencilerimiz artık ailelerimiz, ailemize yavaş yavaş katılmaya başladı. E, mutluyuz e, bu noktaya gelebildiğimiz için. En azından evlatlarını emanet etme konusunda e, anne ve babaların bize olan güveni bizi tabii ki gururlandırıyor.
Öğrencilerin yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirmeleri adına modern dizayn edilmiş sınıflar devreye girecek. Alanında uzman öğretmenler onları geleceğe hazırlamak için yoğun çaba sarf edecek.
Gelen yoğun istek üzerine iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında erken çocukluk programımızı üç yaş grubu öğrencilerimizle buluşturuyoruz. E, alanında uzman öğretmenlerimiz, e, modern donanımlarla dizayn edilmiş sınıflarımız, STEM alanlarımız e, kurumumuz bünyesinde hizmet etmeye başlayacak çocuklarımız için. E, bu alanda e, çocuğun yirmi birinci yüzyıl becerilerini geliştirmesi adına da e, eğitim programımızı e, sürdüreceğiz.
Bahçeşehir Koleji erken çocukluk eğitimi, çocukların bu önemli dönemdeki sosyal, duygusal, bilişsel, dil ve motor gelişimlerini destekleyen kapsamlı bir program içeriğine sahip.
sıfır altı yaş dönemi çocukların öğrenmelerinin en yoğun olduğu, temel alışkanlıkları kazandıkları ve zihinsel yeteneklerinin hızla gelişip biçimlendiği bir dönemdir. Bu dönemde ailenin önemi ve sorumluluklarının yanı sıra eğitim kurumları da bireyin gelişiminde önemli bir rol oynar. Çocukların bu dönemdeki gereksinimlerinin karşılanması ve gelişimlerinin desteklenmesi ve yaşıtlarıyla bir arada olabilmeleri için sağlıklı bir ortama ihtiyaçları vardır.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.